Umi sakın atma küçükleri. Eb elbiselere kıyafet olan olmayan çocuklara verelim.
Öyle mi diyorsun aşkım?
Evet.
Çok güzel düşünmüşsün. Evet, bazı çocukların kıyafetleri yok değil mi? Onun için arkadaşlar iyi olanları ayıralım lütfen. Yıkayalım, koyalım, kartonlayalım, paketleyelim, gönderelim değil mi? Bizim burada yerler var.
Evet.
Ee, kıyafetleri yani giymediğiniz kıyafetleri oraya koyabiliyoruz. Onları ayırıp yıkayıp en azından yıkayıp koyun arkadaşlar. En azından giyebilsinler. Onlar da belirli bir yardım yerlerine gidiyorlar. Olmayan yani kimsesiz çocuklara on, o taraflara gönderiyorlar. Mutlaka çoğunuz uygular bunu. Tahmin edebiliyorum ki. Değil mi kızım?
Evet.
Evet. Bazı çocuklar buna muhtaç değil mi? Onun için biz de değerini bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Kıyafetlerimizin her şeyi.